Arkadaşlar merhaba. Bugün size Willy Camaro'nun yüz otuz F modelini tanıtacağım. Arkadaşlar benim elimde e, sıfır yedi numarası olan limon rengi var. Arkadaşlar tabi bilindiği üzere levrek, lülüfer olmak üzere tüm avcı balıklar için ideal bir e, yemdir. Şöyle küçük gagası ve floating e, aksiyona sahiptir. Arkadaşlar e, bunun uzunluğu on iki buçuk santim. Ağırlığı yirmi bir gram. Aksiyonu e, floating yani yüzen modeldir. Biz bunu e, turnada kullanıyoruz. Tüm avcı balıklarda kullanabilirsiniz. Levrekte, lülüferde, turnada e, ve tekneden sırtı modeli içinde idealdir. Böyle. Arkadaşlar bende bir de on beş modeli var. Şöyle, bu da güzel bir renk. Aynı şekilde Willy'nin. Ve otuz yedi numarası. Bunlar yeni seriler. Yani e, internetten de baktığınızda hep yeni olarak geçiyor arkadaşlar. E, bunları kullanıyorum. Gayet de memnunum arkadaşlar. Ve şimdi e, bir de size Usami Combo Pop yüz F modelini tanıtacağım arkadaşlar. on iki nokta bir gram da. E, bu da aynı turnada, levrekte e, mutlaka denenmesi gereken sahtelerdendir, popperlardandır. Sığ sular için, sığ e, sular için kullanımı idealdir arkadaşlar. Bu da floating modeli. Şöyle. E, bunun ağırlığı da e, on iki nokta bir gram ağırlığında arkadaşlar. dört numara Owner iğneler mevcut arkadaşlar, görüyorsunuz. E, bu da böyle sığ sular için güzel bir maket. Usami Usami'nin. Ee, arkadaşlar bir de Fuji'nin su üstü sahtesi var. Ee, Fujin Sound doksan sekiz. Bu da çok güzel bir su üstü. Bunun ağırlığı da on nokta altı gram arkadaşlar. Ee, doksan sekiz milim on nokta altı gram ağırlığında. Tabi bunun da yüzme şekli gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bununki de su üstü arkadaşlar.
İçindeki bilyeler ile e, avcılığı daha çok hareketlendiren, e, balığı hareketlendiren bir yapısına mevcut, mevcut arkadaşlar. E, bir de Willy Camaro'nun elimde böyle çok güzel, e, rengi çok güzel bir sahtesi var arkadaşlar. E, üstü sırtı siyah gibi görüyorsunuz, gözler arkadaşlar. Bunlar yirmi bir gram Willy Camaro'lar arkadaşlar. Avcılığı her şekilde güzel olan, bu gayet başarılı bir makettir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de e, tabi bizim buralarda e, turnada kullandığımız kaşıklar, kaşık modellerimiz var böyle. E, bunlar e, otuz iki gram böyle. Yani çok güzel verim aldığımız kaşıklar. Böyle birkaç modeli var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani bunlar yirmi yirmi beş gram ağırlığında arkadaşlar. Ee, tabii bir de bizim böyle AliExpress'ten aldığımız, yani çok çok önce elimizde olan e, böyle bir on iki buçuk gram ağırlığı olan bir vibrasyonlarımız var arkadaşlar. Böyle kaşıklarımız, şöyle göstereyim. Şöyle güzel renkleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar benim e, spinde ve spinde ve L R F avlarında kullandığım e, Savage Gear'ın çok güzel bir çantası var arkadaşlar. Şöyle sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar, çantanın e, çanta boyutu olarak hem L R F'de hem e, spinde kullanılabilir. Böyle içinden bir üç tane kutusu çıkıyor. Böyle gözlü, yani böyle göz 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 kullanabilirsiniz. Ee, yani üç böyle bir kutusu var arkadaşlar. Tabi burada bir sızdırmazlık için böyle folyo, böyle güzel şeyler yapmışlar. Yani böyle çırt çırtlı, açmalı, kapamalı arkadaşlar. Gayet güzel.
Arkadaşlar böyle yan gözü de böyle gözleri için buralara işte e, metrelerimizi koyuyoruz. Yani ben bunu hem L R F'de hem de spin için kullanıyorum arkadaşlar. Böyle yanında bir göz var. Böyle yan göz. Şöyle görüyorsunuz. Sırtınıza taktığınızda böyle çok hafif e, bir çanta. Ben çok memnunum. Gayet de güzel bir çanta. Yani e, böyle kutularımızı mesela Kendo'nun kutularını rahatça alabiliyor arkadaşlar. Şöyle kapatıp açtığımızda bile mesela şöyle şöyle yan yan olarak koyduğumuzda arkadaşlar. Ee, şimdi tabi bir de arkadaşlar spin yelek. Ee, Remixon'un ben spin yeleğini kullanıyorum. Şöyle böyle bir gripirimiz var arkadaşlar. Gripirimizi de böyle bir e, takabiliyoruz. Avcılığında veya balığın ağzından sahteyi çıkarmamızda e, yardımcı bize büyük bir güzel bir malzeme. Tabii pensemiz var. Bunlar da tabii <clears throat> bize balığın ağzından çıkarmaya, e, şu uçlarından halka takmaya, burası ip, iplerimizi kesmeye hazır olduğunda hazırlamaya yarıyor arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde bu şekilde takıp arkadaşlar e, böyle yani aradığınız bütün malzemeler e, sizin elinizin altında oluyor. Arkadaşlar bir de böyle iki tane gözü var. Yani gene bu da e, mesela Kendo'nun bu kutularını çok rahat bir şekilde, küçük kutularını çok rahat bir şekilde alıyor. Yani böyle kapattığınızda böyle bir gözü burada. Tabii bir göz de bura için e, yapılmış. Aynı şekilde. Ve arkadaşlar bir e, ve arkasında yani arkasında böyle şöyle bir bizim bir büyük bir göz var arkadaşlar. Şöyle yatırayım. Arkasında da gene aynı şekilde buraya işte e, yağmurluklarımızı yani böyle koyabileceğiniz e, şeyleri koyabilirsiniz. Yani yağmurlukları e, işte ne bileyim Yani size avda yardımcı olacak, sizi yarı yolda bırakmayacak çok güzel bir çanta. Sırt e, yapısı çok güzel. Yani memnunuz. Memnunum. Memnun olarak da kullanıyorum arkadaşlar. Yani e, buraya kamışımızı koyabiliyoruz. Kamış için çok güzel yapılmış. Yani çok güzel tasarlanmış. Yani kamış için çok güzel tasarlanmış arkadaşlar. Kamışımızı koyduğumuzda rahat gripimizle, pensemizle balığın ağzından yemi çıkarmaya, çıkardıktan sonra tekrar bu şekilde böyle kullanıp yaramaya çok güzel, kullanışlı bir yelek. Spin yeleği. Arkadaşlar herkese teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden peşinde koşan herkese rast gelsin diyorum. Sağlıcakla kalın.